Tartışma kültürü bizim kültürümüze girmeden evvel. Sohbet vardı. Neydi sohbet? Böyle halka şeklinde. Burada ben çok konuşuyorum. Burası çok sohbet sayılmaz ama bu biraz daha monolog gibi. Ama insanlar halka şeklinde genelde oturup herkesin ortadaki mevzuya gönlünce, bilgisince katkı yaptığı, saygıyla birbirini dinlediği ve herkesin geldiği halinden daha iyi olarak kalktığı sofralardı onlar. Ya da mesela münazara vardı. Münazara. Ne demek o? Nazar, nazar, göz. Başka bakış açıları bir araya gelsin. Çünkü benim bakışım yetmeyebilir. Münazara edelim de şunu 360 derece görebilelim diye eski, modası geçmiş adetler vardı. Şimdi onların yerine sürekli tartışıyoruz. Birbirimizi yiyoruz. En çok bağıranın, en çok üste çıkanın, öbürünü susturanın haklı olduğu bir dönemdeyiz. Post-truth de diyorlar bu devre. Yani hakikatin önemsizleştiği bir çağdayız. Artık inançlarınızı değiştirmenize bile gerek yok. Yeterince bağırmayı öğrenin, en haklı inanç sizinki. Değil mi? Yeterince bağıran, gürültü çıkaran herkesin inancı en haklı. Ama bu devirde en çok neden mahrum kalıyoruz? Gerçekten şu dünyanın karmaşıklığıyla baş etmek için zihnimize bahşedilmiş o başlangıç inançlarını geliştirip daha yetkin bir insanlar haline gelerek bu dünyada yaşama imkanını maalesef elden yitiriyoruz. Artık herkes kabuğuna çekiliyor. Herkes kendi kampına, kendi mahallesine sığınıyor. Başkasıyla konuşma yetenekleri azalıyor. Ama kim müstesna? Mesela Açık Beyin takipçileri. Ortada insan var ya, biz insanı konuşuyoruz ya, ben yurt dışında falan işte aktivitelere gittiğimde oradaki arkadaşlar şaşırıyorlar. Her meşrepten insan yan yana oturuyor. Ve biz sohbet ederken birbirleriyle alışverişte bulunuyorlar. Dışarıda görseler selam vermezler birbirlerine. Bu nasıl oluyor? Bizim ana derdimizi masaya koyuyoruz ya, herkes aynı dertle dertlendiği için. Ve o inançlar bizi ancak güvenli alanımızda böyle teskin edebiliyor. Ama hayatın gerçekleriyle karşı karşıya gelince hepimizin zanlarının açıklayamadığı kadar karışık bir hayattayız.